Tanıtım videosudur. Bu kuşlar Bodrum'dan İbrahim Şahin'in kuşları. Şimdi gittim bunları aldım. Çok güzel kanadını dizmiş yavru kızmalar arkadaşlar. Bir şu boz dumanlı eke. O da dişi. İçlerinden bir beyaz erkek. Dördü dişi. Uçurmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Hepsi yıllardır beslenen kuşlar. Yani öyle bir iki yıllık beslenen kuşlar değil. Yılların emeği. Güzel de hepsi uçurularak eşleştirilmiş. Kalite kuşlar. Bozlan yanar döner yumurta kardeşi. Yanar döner bir tarafı benim kuşlar. Bir tarafı İbrahim'in kendi kuşları. Bodrum'da uçuramadığı için yırtıcıdan dolayı bunları gönderdi. Seneye kendisi aynı kuşların anne babadan yavru alıp yazın Kayseri'de uçurmak için yeniden yavru alacağım diyor. Bunlar şimdilik fazlalık. Uçurmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Beyazdan boz dumanlı aynı kan. Çok eski bir soy. Çok da kalite arkadaşlar. Çok güzel videoları var bunların. Güzel de oynuyorlar. Zaten İbrahim yılların kuşçusu. Şu gök de arkadaşlar Kayseri'nin en eski kuşlarından. Çok güzel böyle sesli süratli deparlı oynayan kuşlar. Uçurucu arkadaşlara duyurulur. Aydın aleykümselam, hoş geldin. Besleyecek arkadaşlara duyurulur. Bunlar iş yapar arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Güzel kuşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz pazartesi ve perşembe beyaz erkek. Akşamları canlı yayın yapıyoruz. Sohbet yayını yapıyoruz. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Beyaz dişi, beyaz erkek. Beyazın aynı kan olan da boz dumanlı. İkisini takım yapıp beslerseniz güzel beyaz yavrular alırsınız. Altından da çok güzel yavrular düşer diyor İbrahim. Çünkü yıllardır beslediği kuşlar uçuruyor. Bunlardan ben de uçurdum arkadaşlar. Hatta benim kendi kuşlarıma girdim. O yazın uçurduğum, yani baharda uçurdum. Böyle çok güzel oynayan kirli dişi. Bunlarla benim kuşlardan çıkmaydı. Bendeki boz dişi zaten şu boz dumanlının teyzesi oluyor. Güzel benim kuşlarla da uyum sağlıyor. Kalite kuşlar. Abi kuşlar iyi oldu mu illa ki uyum sağlar. Yani bir şeyler yapar. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Gökü çok övdü. Gök tam Kayseri tarzı sesli, süratli, deparlı, mesafeli fışkıran kuşlarmış. Güzel bir diş arkadaşlar. Bakın kısa bacaklı kesimi falan 10 numara. Günaydın Barış. Hoş geldin. Görüşemiyoruz. Bir aradım.
Evet arkadaşlar. Tanıtım videosunu fazla uzun tutmanın mantığı yok. Akşam görüşürüz. Perşembe ve pazartesi günleri biliyorsunuz canlı yayın yapıyoruz. Bu akşam bunları çıkartacağım. Bunlar hepsi uçmaya hazır kuşlar arkadaşlar. Kanadını dizmiş. Beyaz da baş kanadı geliyor. Güzel bir erkek yavru. Zaten bunlar kısa küt oluyor. Elinize aldığınızda zaten kaliteyi anlarsınız arkadaşlar. Yani elde ben sıfır hata. Elde kayboluyor çünkü. Tüy yumağı. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar şimdiden izlediğiniz için. Arkadaşınıza, eşinize, dostunuza tavsiye edebilirsiniz. İyi günler diliyorum. Akşam görüşmek üzere.